Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oyununda bir korku modu anlatacağım. Bu korku modu bilgisayarınızı kapatabilir. Sizi sunucudan atabilir, banlayabilir. Çok güçlü bir yani çok güçlü varlıklardan oluşan, jumpscare yiyebileceğiniz değişik karakterlerin bulunduğu bir yani şeydir. Bir tane moddur. O yani o yüzden yani güçlü bir moddur. Tüm mod yükleme sayfalarından kaldırılmış Minecraft'ın. Ama bazı yerlerden hala bulunabiliyor. Ondan sonra gördüğünüz üzere burada bilgilerini veriyor. Şimdi bugün 15 dakikalık sürem içerisinde bunu anlatacağım size. Şimdi ilk önce ana bir özetini okuyalım. Bu Minecraft'ın korku modu Broken Script'e dayanan bir wikidir. Broken Script oyuna korku ve dehşet atmosferi katan Minecraft oyunu için bir moddur. Mod oyuncunun şey tarafından izlendiği izlenimlerini verir ve paranoya hissine neden olabilecek çeşitli olaylar, efektler verir. Yani çok kötü hislere neden olabiliyormuş. Şimdi ilk önce bir olaylara başlayalım. Hemen sayfamızı çevirelim. Evet, tamamdır. Şimdi bunları kapatıyorum. Olaylar. Olaylar dünyanızda gerçekleşebilecek anormallikler vardır tabii ki. Olayların çoğu rastgele olabiliyor. Ancak bazıları sohbet etkileşimleri yoluyla gerçekleştirebilir. Evet. Rastgele olaylar. Gördüğünüz gibi değişik değişik şey olabilir. Gördüğünüz gibi 1.21 sürümünde olaylar TBS Event Force olay adı olarak zorlanabilir. Bazı olayların bu sayfada hala belgenme, yani hepsi şey olmamış. Sohbet etkileşimleri var gerçekten. Şimdi burada null vermiş. Her etkileşimin gerçekte işe yaraması onunla ilgili mesajın vermesi gerek. Oyuncunun mesajı. Mesela oyuncunun mesajı cevap. Ya oyuncu mesajı burada da cevabını veriyor. Merhaba. Soru işareti. Null. Null. Hata type null. Null merhaba. Yani burada aslında hello yazıyor. Varlık hükümsüz diye bir varlık var. Yani bunun ismi null, duymuş olabilirsiniz. Şimdi geçer oyuncunun mesajı. Geçersiz. Etkili cevap benim.
Sen kimsin? Null hata type null. Ne diyorsun? Null. R type ne istiyorsun? Özgürlük istiyorum. Devre. Hepsi onun suçuydu. Bu şey. Bu devrenin bir ismi var aslında. Bütünlük. Katman kayasının derinliklerinde. Rexuvo. Bunu bilmiyorum. Zavallı ruh. Klan oluşturma. Ana sayfa. Hiçbir şey izlenmiyor. Hiçbir şey izlenmiyor. Bozulan bir söz. Varlık 3 Entity 303 kendi hayatına son verdi. Steve 0. Kahraman Brain boş. Arkadaş. Null Skate ortaya çıkan. Null Endgame'inde ortaya çıkma şansı vardır. Yani bu arkadaş yazınca sizin oyununuzu çökert biliyormuş. Size nasıl yardımcı olabilirim soru işareti veriyor. Beni görebiliyor musun? Evet, merhaba. Kırık ayın 8. evresini bir görüntüsünü belirecek ve oyuncunun yıldırım çarpacak. Takip etmek. Arkanızda. Hükümsüz. Null son yaklaşıyor. Son null ortaya çıkacak. Küfür etmek. Ortaya çıkacak ve oyunu çökertecekmiş. Evet, sevmiyor. XM 2 öldü XX. Cehennemde çürü. Nullis her ortaya çıkacaktır. Kırık son. Yönetimi. Ya böyle değişik değişik şeyler verebiliyor. Gördüğünüz gibi korkunç bir oyun modu. İsteyen indir yazarak indirebilirler modu Minecraft'ta olan kişiler. Oyuncu 8 altın blok, 4 redstone meşalesi, tosunlu parke taşı bloğu ve yanan bir netherite bloğu ile bir Herobrine totemi inşa ederse o adında bir ses duyulur. Evet. Modu içinde Herobrine de var. Ama güçlü bir Herobrine değil. Ama tabii bir süreden sonra gerçekten değişik şeyler yapmaya başlayabiliyor. Oyunu çökertmeye falan başlıyor ama ilk başlarda gördüğünüz gibi yok olan bir şey. Ondan sonra şimdi boş bilişimler, yani rastgele olaylar varmış. Null, evet, birinci günden sonra oyuna Null katıldı diye bir mesaj alınıyor. Diğer şu anda 15 dakika, 15 dakikada sonra diğer videoyu atacağım. Null oyuncunun boş yumurtalar. Null oyuncunun yanında verecektir. Oyuncunun bulunduğu yere göre davranışları farklı olacaktır. Yüzeyde Null oyuncuya bakacaktır. Böyle bilgiler var. Mağaralarda oyuncuya doğrudan Null veya Null is here Olarak saldırır. Muhtemelen çok daha yakın yerde doğdu ve arka danışmanlığı davranışlarını sadece bakmaktan değiştiği için mantar adalarında Null Endgame çok daha sık ortaya çıkacak ve Digo'nun mantar adası biyomlarında varlıkların daha fazla ortaya çıkmasıyla ilgili bir sürprize göndermeye imza attı. İma ettiği, ya imza attı diyorum. İma ettiği araçlanan bir özellik. Yani burada anlatmadığı çok fazla bilgi var. Mesela oyununuz bazen gelip çökertebiliyor. Az sonra Null'u mesela hükümsüzü açarsam şuradan. Şuna tıklarsam onun tüm bilgilerini verecek bana. Gökyüzündeki, evet, bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Kaydı durdurmuştum. Gökyüzündeki su, evet, bunlar böyle şeyler oluyor. Ve gerçekten bu Null'un bir eseri. Mesela şurada fotoğrafı büyüteceğim. Bakın şurada evler de bulunmakta. Ondan sonra evet, bakın böyle şeyler de çok değişik olaylar. Bakın evet, böyle size böyle isimlerle bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Sonra gökyüzünde su kaynağı genellikle bir günde ortaya çıkıyormuş.
Kim çağırıyor?
Yani gördüğünüz üzere az sonra az bir şey ses gelmiş olabilir. Sonra evet, gökyüzünde rastgele su kaynağı belirebilir. Yani aşağıya doğru akıyormuş. Evet, yok olabiliyorlar. Rastgele lav kaynağı, evet, bunlar da oluyor. Sıfıra ulaştığında rastgele tek bir lav kaynağı yerleştirilebiliyor. Bunların hepsi hükümsüz, yani şu siyah varlığın yaptığı şeyler. Rastgele yıldırım düşmesi, yani bunlar çok önemli. Summon mesela E adında farklı varlık kullanılıyor. Mesela evet, böyle şeyler de gelir. Evet, mavi ekran hatası. Ölümün mavi ekranın bozuk olduğu belirlir. Metin okunamıyor. Ancak eden ses kaydı testler okunması. Evet, mavi ekran hatası bilgisayarınızı kapatıyor arkadaşlar. Gökyüzünün ya da telefonunuzu işte neyi de yapıyorsunuz. Kaydımız daha var. Gökyüzü temel kaya. Yani gökyüzünde tek bir kaya parçası beliriyor. Katman kayası gökyüzünde belirebiliyor. Sonra onun yanında farklı bir şey de çıkabiliyor. Cehennem çukuru. Oyuncunun yanında boşluğa giden bir delik oluşturacak şekilde kırmızı taşımış. İşte evet. O aslında şey amacıyla onu bir canlı olarak alıyor mod. Ama normalde canlı değil yani, bir blok amacıyla kullanılıyor. Bir oldu oluşursa o bir canlı olarak alıyor mod onu. Ekranın alt kısmında siyah dikdörtgen belirir. Bu oyuncunun hareketli bir saniyeliğine rastgele hale gelir. Evet, bu da yaşanabiliyor.
Yani videosunu izlemek istiyorsanız YouTube veya Doğukan Adal'dan izleyebilirsiniz. Kamera ile geçirme. Oyuncunun kamerası rastgele ve son derece hızlı bir şekilde farklı pozisyonlara hareket ediyor. Evet, bunu olabiliyor. Daha bunlar başlangıç ama. Zaman ayarı günü, evet. Zaman günü ayarlandı. Bazen zamanı durduruyor. Böyle olabiliyor. Ekranda 1.9 versiyonundan önce bırakın Ender'in oyuncuyu kovaladığı zamanlarda görülen benzer siyah noktalar belirebiliyor, evet. Yani ay hakkında değişik değişik şeyler var. Buraları şöyle yavaş yavaş geçeceğim. İsteyen okuyabilir. Evet, Disc 11'de şey bir şey. Durdurup okuyabilirsiniz. İsteyen siteye de girip bakabilir. Bence artık geçeceğim. Siteye bakabilirsiniz. Null yazdığınızda en başta Null'la ilgili yok. Broken Sprint adıyla ilgili bilgi diyorsunuz. Şimdi hükümsüzden başlayalım. Yani Null'la. Evet, siyah tenli bir oyuncu diyor. Gördüğünüz üzere şu ortadaki insan benzeri varlık aslında o. 1.89 blok yüksekliğinde, yani uzun bir varlıkmış. Oyuncunun dünyasına rastgele verilebilen zifiri karanlık oyuncu benzeri bir varlık gökyüzünde süzülüyor, her yerde duruyor veya oyuncuyu kovalıyor olabilir. Tehlike seviyesi değişken, evet. Null olarak Muslim It olarak da bilinir. T-Broken Spirit oyuncunun dünyasına katılan Minecraft görünüme sahip simsiyah bir soul varlığıdır. Null basit bir görünüşe sahiptir. 1.89 blok boyunda Minecraft oyuncusuna benzeyen simsiyah bir varlıktır. Bazen su anormalliğine bile benzeyen siyah parçacıkların oyuncuyu korkuttuğu zaman Null'dan yayıldığını görebilir. Mağaralarda demir zırh giydiği ve demir kazma taşıdığı görülebilir. Evet, bu madenci Null olarak adlandırılıyor. Davranış. Oyuncunun oyununa 15 dakika 1800 tick sonra katılır. Bilinmeyen bir konumda katılır. Bazen dünyada belirebilir. Bu da oyuncunun uyumasını engeller. Uyumak Ernul hatasını verir.
Null'un birden fazla çeşidi şu şekilde ortaya çıkabilir. Null son oyun. Null'un doğal olarak ortaya çıktığı bilinen tek örnek sohbet etkileşimleri ve mantar adalarıdır. Null at Game bazı versiyonlarında oyuncunun bilgisayarını kapatabilir. Bunu demiştim. Davranış: Null oyuncuyu kovalar ve saldırır. Ve here im am son no void null co let bir şey bir şey işte, tam okuyamıyorum, İngilizcem güzel değil. Normal karartılmış mesajları null ayrılana kadar sohbette tekrar tekrar gönderilir. Null uçan. Null'un bu çeşidi Mobsist adı verilir ve sıklıkla gökyüzünde ortaya çıkar. Null'a bakıldığında onu uzaklaştırın ya da onu başka bir varyanta dönüştürün. Null invade base. Base. Ben şimdi bunu az sonra tekrardan kayıt başlatacağım. Kaydım 13 dakika olmuş. 20 15 dakika sürem var. Tamamdır. Şu anda kaydı kapatıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Az sonra videoyu atarım bir yarım saate. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kapatıyorum ben kaydım.